Evet sevgili seyirciler, bugün size yayının başına da belirttiğim gibi 11 Kasım Yeşil Vatan Seferberliği. Sayın İbrahim Yumaklı, Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanı Sayın Müge Anlı, bizler yeşile duyduğumuz sevdayı sadece sözle değil, alın teriyle, gayretle diktiğimiz fidanlarla toprağa dokunarak gösteren bir milletiz. Bu anlayışla her yıl 11 Kasım'da Milli Ağaçlandırma Günü'nü bir bayram coşkusuyla kutluyor, milyonlarca fidanı toprakla buluşturuyoruz. Şimdi de aynı heyecanla bir 11 Kasım'a daha yaklaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şimdi bana bir tane mektup göndermiş, size onu okuyorum. Sizlere ulaştırdığımız fidan, umut, kardeşlik, milli birlik ve beraberliğin yaşayan sembolü olsun. Yeşil Vatan Seferberliği'ne katılımınız, fidanımızı toprakla buluşturmanız bizleri mutlu edecektir. Ayrıca ailelerinizi, takipçilerinizi, okurlarınızı ve izleyicilerinizi geleceğenefes.gov.tr adresi üzerinden fidan sahiplenmeye teşvik etmeniz birlik ve beraberlik ruhumuzu daha da pekiştirecektir. Fidan dikim noktalarını da aynı adres üzerinden görüntüleyebilirsiniz. 81 ilde aynı yürekle, aynı niyetle gelin, hep birlikte toprağa imza atalım. Şahidimiz toprak, imzamız fidan, sevdamız yeşil vatan olsun. Sevgi, muhabbet ve en derin selamlarımla İbrahim Yumaklı, Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanı. Efendim çok teşekkür ediyoruz Tarım ve Orman Bakanımıza. Biz biliyorsunuz daha evvel de Rami Bey, Şevki Bey, ben evet, böyle fidanlar ekmiştik. Bugün yine 11 Kasım vesilesiyle güzel güzel fidanlar ekeceğiz. Aslında biraz çam ağacı herhalde ekiliyor değil mi? Nerede mikrofonumuz? Süleyman Bey hoş geldiniz. Süleyman Bey kendinizi de tanıtır mısınız?
Süleyman Özyurt, İstanbul Ağaçlandırma Şefi. Şimdi geleceğe nefes olmak adına ve Yeşil Vatan'a katkı sunmak adına gösterdiğiniz bu duyarlılık için size teşekkür ediyorum. Şu an Türkiye'mizin 81 ilinde, 922 ilçesinde milyonlarca insan, milyonlarca fidanı toprakla buluşturmak için can atıyor. Sizleri de tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum bu duyarlılığınız için. Şimdi fidan dikeceğiz. Hep birlikte geleceğe nefes olmak adına elimizden gelen gayreti göstermiş olacağız.